Bunlar geçen gün bulduklarımız. Şu fondötenin fiyatına baktım. 420 lira Trendyol'da ve yok. Satışta, stokta hepsi bitmiş. Ben 150 liraya satıyorum. Yanında da cilt için zeytinyağını hediye ediyorum. Ne?
Kırmızı biber var mı?
Kırmızı biber ne? Toz biber mi?
Toz biber, he.
Acı biber mi?
He.
Olabilir. Şu saate de git bir baktır dedim, baktırmadı. Altın kaplama olabilirmiş. Kaplamalar da 3000-4000 arasındaymış.
Kim diyor ya?
Anam baktırmıyor.
Ya ne kaplaması ya?
Vallahi internette bunun çeliği bile 4000 liraya satılıyor.
Allah Allah.
E olsun oğlum, telefonum yok elimde. Telefon alacağım, para yok. Dur, pul biber bakacaktım. Ah, komşunun pul biberi bitmiş. <laughs> Al şunun içinden. Al bunun içinden bir kaba koy. Ya da bunu böyle al. Al, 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 al. O sende kalsın. Ben kendime pul biber kabı yaparım. Zalim. Ay, eğilebiliyor mu ki zalim? Ben de seni pul biber kabı yapayım. Gel bakayım. Bu video nereden nereye geldi şimdi, değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir sileyim. Annem böyle kabları saklıyor. Bekleyin. Bu video niye bu şekilde oldu bilmiyorum. Ama neyse, alışırsınız, ben böyle videolar çekiyorum. Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta. Adam nerede bizim pul biberler? Evet, adama verdik pul biberleri, kendimiz pul bibersiz kaldık. Çık annem, çık çık. Senin Allah'ın yok mu? Yarim gözü yüksekte, benim bir kuru aşkım var. Ben pul biber almıştım. Gariban, anası yok babası yok, tek başına. Komşumuz ne yemek yaparsam ona da veriyor. Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım arttır. Bereketini arttır. Olmayanlara da ver. Yoksa ben çöpten toplayıp veririm. Lan arkadaş. Neyse. Spor ayakkabı sattım 200 liraya. Çarşamba günü kargoya veririm. Bir tane de çanta, dantel takımı. Boncuklu moncuklu dantel takımı. Ondan sonra içinde hediye Kur'an kitapları, içinde hediye bir sürü şey koydum. Nasıl oldu? Al işte bak, tertemiz yenisi. Hem komşuya yardım ettim. Komşu hakkı da kul hakkı kadar önemli. Neyse.
Komşusu aç yatarken, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Değil mi laf? Doğru söylüyorsunuz. 61 liralık almışım. Şimdi 100 liradır. Bu daha da fazladır bu. Zaten yarısı boya mı, biber mi ben de bilmiyorum ki arkadaşlar. Boşver neyse. Konu niye buraya geldi ben de bilmiyorum. Kahvaltı yapıyordum. O da kaldı. Bunu da çöpten bulmuştum. A101 atmıştı. Dolu. Tarihine var. Diğer 10 tanesini kırıp atmıştı. Ay. YouTube'dan adresimi soruyorsunuz. Gardırop adresimi. Figen Ulku arkadaşlar. Burası ilaç reyonu annemin. Çekirdek falan filan. Dediğim gibi bu 420 lira gözüküyor Trendyol'da. Ben 150 liraya veriyorum. Bunu da yanında hediye veriyorum. Çok güzel kokuyor, parfüm gibi. Zaten videoyu buna çekecektim. Konu niye buraya geldi ben hiç bilmiyorum. Canlı yayınlarda da öyle. Konu nasıl dağılıyor onu da bilmiyorum. Oradakiler de çöp değil. Bilgisayar altı fanı, tablet, laptop mu? Tablet var. Onlar. Anam sen şurada kalsan iyi olur. Heh. Tamam, dolabımız dolu Allah'a şükür. Dün yaptığım, nasıl anlatayım? Et kavurdum. Etin kemiğini et suyu yaptım. Arkada kedilere ekmekle doğradım. Makarnalar çöpten. Neyse, anamın hoşafları, kendimiz yapıyoruz hepsini. <laughs> Bunu da anama ben aldım. Neyse. Onu annem almış, günün ganimeti kıvırcık. Parayla almış, çöpten değil. Mirza ne yapıyorsun annem? Ay ben kuşlara yem koyacaktım, unuttum, gel. Neyse ben gideyim kuşlarıma da yem doldurayım. Sosyal aktivitelerim arasında. Gittim bütün mahallenin dört köşesine su koydum, mama koydum. Sabahtan beri dışarıdayım. Aha, kedilerin maması da bitmiş. Tamam. Şimdi yukarıya çıkıp kedilere mama doldurmam lazım. Bu 2 gün gidiyor, bunu dolduruyorum. Tolga almıştı TikTok'tan bir arkadaşımız. Bu benim kedilerin kumu. Anam gel bakalım. Bu da kuşların yemi. Sizi de böyle baş aşağı koyacağım, biraz idare edin artık. Bıktım artık ben de bu hayattan. Ne yapayım? İnşallah çekiyoruzdur. Bir yan çek, bir dik çek, bir dur çek, bir kalk çek. Yani benim belimde fıtık olmasın da kimde olsun? 25-30 kilo çuvalları kaldırıyor. Mirza gelmeyin anne. Kız gelme gelme. Bu buğday da çok pismiş. Trendyol'dan 750 liraya aldı kızım biri. Ben dışarıdan 550 liraya alıyorum, tertemiz. Bu leş gibi buğday. Kazıklıyorlar işte, ne paralar kazanıyor. Her çuvalda 300-400 lira kar yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Benim aldığım yemci de kendine yapıyordur. 550 liranın illaki 100-200'ü karıdır. Buğdaydır nedir ki yani 750 lira çuval. Trendyol'dan almayın bence.
Çok kazık. Ve de çok pis bu buğday. Onu da ekleyeyim. Bu kadar hayvanların, sokaktaki hayvanların yemine kadar kazıklamaya ne gerek var? Yani bence çok ayıp. Onu da göstereyim size arkadaşlar.